Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 22 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün gün boyu Ay Yay burcunda ilerleyecek. Yabancı kültürler, seyahatler, yurt dışı ile ilgili kavramlar, yayıncılık, eğitim, kültürel kavramlar ilgi alanımızda olabilir. Güne erken başlayabiliriz, birçok konuyla ilgilenebiliriz ama öğleden sonraki saatlerde Ay Balık burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Bu saatlerde duygusal olarak biraz daha melankolik ve karamsar hissetmemiz mümkün. Günlük işlerde de bazı engeller, kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Rutin işlere yönelmek, şartları çok zorlamamak daha doğru olabilir. Akşam saatlerinde ise bu sefer Ay Balık burcundaki Neptün'e dik açı yapacak. Bu saatlerde biraz daha belirsizlikler, kararsızlıklar artabilir. İçe yöneliş eğiliminde olabiliriz. Biraz yalnız kalmak, iç sesimizi dinlemek, tefekkür etmek, maneviyata ve sanata yönlenmek akşam ve gece saatlerinde faydalı olabilir. Özellikle Balık, Başak, Yay ve İkizler burçlarımız bu tesirleri daha güçlü hissedebilirler. Bugün Güneş Akrep burcundan ayrılıp Yay burcuna geçecek ve önümüzdeki bir ay Güneş Yay burcunda parlayacak. Yayların şimdiden doğum gününü kutluyorum. Yay burçları ile birlikte diğer ateş burçlarımız Koç ve Aslanlar da Güneş'ten tam destek alabilirler.